Tired of the pain. Go away. I'm tired with yesterday.
Herkese selamlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dereceli maçta Zümrüt Ligi'nde orta koridorda Katarina oynuyoruz. Son zamanlarda çok çok fazla Katarina oynamaya başladım arkadaşlar. Her maç neredeyse Katarina kilitliyorum diyebilirim. 6 level zaten gördüğünüz gibi ustalık puanım. 110 maçım var şu an. Ben 75 maçtayken 6 level ustalığı açmıştım Katarina'yla. Fazla oyun kazandım çünkü. Şu an 110 maçım var dediğim gibi 7 level'a doğru gidiyoruz ustalıkta. Bakalım ne olacak. Top 200'e de sokmak istiyorum Katarina'yı. Arkadaşım da sağ olsun bana kostüm hediye etti Katarina. Sevdiğimi ve oynadığımı bildiği için buradan çok çok teşekkür ediyorum Sefa'ya. Kostümlü bir şekilde bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Kostüm bu arada çok güzel arkadaşlar. Şu anlık Katarina'nın en güzel kostümü. Karşımızda Ahri olacak arkadaşlar. Birebir takaslara girmemeye çalışacağız. Çünkü ilk level'larda dayak yiyebiliriz. Katarina'nın ilk level'ları güçsüz değil ama Ahri'ye karşı arkadaşlar güçsüz. Çünkü Ahri bayağı menzilli bir şampiyon, yetenekleri yani bütün yetenekleri menzilli. O yüzden bizi rahat bir şekilde dövebilir. Biz sadece bu şekilde gördüğünüz gibi Q'muzda minyonların son vuruşunu almaya çalışacağız. 3 level'dan önce agresif yapmamaya çalışacağız. 3 level olunca da küçük küçük dürteceğiz. Ormancımız da yardım ederse gankleriyle keseceğiz arkadaşlar. Aksi takdirde ben ganklerimle bota olsun topa olsun oralardan kill toplayıp kasmaya çalışacağım. Her zaman öyle yapıyorum ve başarılı oluyorum. Bakalım bu maç nasıl olacak? Minyonları kaçırmamaya özen göstereceğiz. Dediğim gibi bu minyonu da kaçırmadım. Şöyle minyonların son vuruşuna dediğim gibi özen gösteriyoruz. O kalbini kaçırdı. Biz de 1 minyon kaçırdık. Ama sıkıntı yok. Bu arada ilk kanı Garen döktü arkadaşlar. Bizim Darius öldü. Canı az. Ama oraya gidemem. Şu an burada farm almam lazım. Şu şekilde yaklaşırsa bıçağımı atlayacağım. Hasar vermeye çalışacağım ama. Arkadaşlar Ahri'nin kalbini nasıl dojlarsınız? Onu anlatayım biraz. Bıçağa gittiğiniz anda W'nuzu açıp sağa veya sola doğru koşun. O hareket hızıyla kalbi genelde Ahri'ler kaçırıyor arkadaşlar. O şekilde beyitleyebilirsiniz. Şöyle hasarımı vurdum. Şöyle bir daha vurdum ve geri çıktım arkadaşlar. Eşit takas yapmış gibi olduk. Gördüğünüz gibi yaklaşırsa yine atlayacaktım. Bıçakla yine vuracaktım. Bu şekilde Ahri ile takas yapabilirsiniz arkadaşlar.
Güzel. Darius da Garen'i kesti. Ödeştiler şu an. Bakın arkadaki minyonu attım. Çünkü şöyle hasar vermek istiyorum. Bakın kalbini kaçırdı. Sağa sola koşun ama çok vurdu lan. Dur. <laughs> Çok vurdu oğlum. Beklemiyordum bu kadar hasar. Şu son vuruşları alayım. Tamam. Şunu yok alamadım. Darius tekrar öldü bu arada ormancıya. Güzel. Rengar'ımız bir kill aldı. Rengar'ın kill alması güzel. Base atmayacağım ya. Şuradaki minyonları bırakmak istemiyorum. Büyük minyon falan da var. Bunların farmını alıp öyle gitmeye çalışacağım. Flash kalp yapabilir Ahri. Ona dikkat ediyorum şu an. Eğer Flash kalp yaparsa ve tutarsa kesebilir bizi. Bir yardım lazım atalım. Ormancımız görür mü bilmiyorum ama şu an biraz sıkıntıdayım. Şu minyonları, şu büyük minyonu kaçırmamam lazım özellikle. Tamam, güzel aldık. Şurayı da itip gidip base atacağım. Darius yine öldü sanırım. Aynen. Hemen şurayı alıyorum. Base'e gidiyorum kardeşim ben. Yukarı şu an bir sıkıntı yok. Yukarıdan ölen var mıydı bilmiyorum da. Tam dikkat edemedim. Bizim yukarı şu an stabil şekilde ilerliyor. Şimdi yine aynı şekilde küçük küçük dürtmeye çalışacağım. Şöyle gidip. Aynen bu şekilde bakın kalbi kaçırıyor. Bu arada öldün kardeşim sen. Tamam. Hadi bakayım. Güzel abi. İlk killimizi aldık. Nasıl takas yaptığımı gördünüz arkadaşlar. Bu şekilde Ahri'ye karşı üstünlük kurabilirsiniz. Oraya geliyorum. Tamam, orayı topladık büyük ihtimal. Hemen eğimle gireceğim. Oyna oyna oyna. Tamam mis. 2 tane kill. 2 kişi ölüyken hemen bot lane'leri ölüyken alev ejderini alalım. Bu çok iyi oldu. Büyük ihtimal alacağız alev ejderini. Alev ejderi de biliyorsunuz en önemli ejderlerden bir tanesi. Jax geldi. Umarım çaldırmayız. Jax girerse buraya direkt keseriz. Tamam gireceğim. Ultimi attım. Bıçağımı döndüreceğim. Tamam. Hemen Ahri'ye döneceğim. Kardeşim sen de öldün gibi ya. Hadi. Şu Jhin'in ultisinden kaçmam lazım. Tamam çok güzel. Bizimkiler orayı toplar. Benim canım az. Hextech'im bitmiş. Hemen gidelim Hextech'i çıkalım arkadaşlar. 1-0-3 gidiyoruz. Şu an skor durumumuz iyi. Şu midden çekil şeyini atayım da kankam geliyorum ben farm almaya. Tamam büyük farmı bana bırak. Teşekkür ettim sana. Büyük farma sadece Q atacağım. Aynen böyle. Bu arada bayağı hasar yedi. Q'muz çok vurdu. Ahri şu an bayağı güçlüyüz. Yukarıya tekrardan bir yönelmek istiyorum ama görükmüyorlar. Ay, görüktüler ama bir şeyler yapabilir miyiz? Şu an geri oynuyorlar yani görüşleri yok. O yüzden bir şey yapamayız gibi. Ahri orada. Ahri'ye oynarız aslında. Canı da az kankam. Direkt E ile gireceğim. Öldü öldü. Tutuştur. Tamam mis. Öldü. <laughs> Tutuştura öldü. Bu arada telefonu sessiz almayı unutmuşum. Mesaj sesi geldi. Kusura bakmayın. Aşağıya gidiyoruz. Aşağıya da toplayacağız büyük ihtimal.
Oyna kankam. Aldık burayı. Jax'teyim. Jax öldü. Şimdi Garen'deyim. Kaçmasın o. Tamam öldü. Çok güzel abi. Flash'a gerek var mıydı bilmiyorum ama olsun. Kesin olsun. Tamam. Şu kuleden bir tane plate alıp vadiye döneceğim. Sen başla kanka. Plate'imi aldım. Hemen vadiye dönüyorum. Vadiye oynayalım. 3-0-400 arkadaşlar. Şu an bayağı iyi durumdayız. Jax orada. Jax oynarız gelirse. Tamam gelemez zaten. Öleceğini biliyor. Tamamdır. Vadiyi de aldık rahat bir şekilde. Hemen midin farmını ittireceğim. Güzel, buradaki büyük minyonu da kaçırmadık. Yukarıya doğru geliyorum. Ölme kanka. Ama ölecek gibi. Canlar az. Direkt flash atacağım. Direkt. Direkt flash E yapacağım. Hadi. Aa, E'min menzili yetmedi ama olsun. Yine de keseceğim. Bekle. Sen bir öl kardeşim. Reset'i aldım. Sen de öl. Tamam mis. Dediğim gibi Katarina'ya bayağı elim ısındı. Şu an bayağı iyi oynadığımı düşünüyorum. Açalım hemen. Çıktım. Ama mid açıldı. Biz kule açamadık bu arada. Adamlar iki tane kule açtı. Hem midi hem aşağıdaki kuleyi açtılar. Bu sıkıntı arkadaşlar. Kule açmamız lazım. Ne kadar fazla ejder alsak da rakip kuleyi fazla açarsa her zaman kazanırlar. O yüzden en kötü ihtimalle eşit götürmemiz lazım. <clears throat> Bizimkiler orada ne yaptı? Keserler ya. Ama Jax de geldi, kesemezler. Orada 4 kişiler sanırım, ikisi de öldü. Valla ben base'deydim kanka. SS atamadım. Hatam mı bilmiyorum. Hatamsa kusura bakma. Lan oğlum yanlışlıkla ultiye bastım ya. Öleceğim sanırım. Kulem de yok. Öldüm. <laughs> Elim ultiye çarptı ya. Çok yakın ya. Biraz bunları uzaklaştırsam daha iyi olur mu bilmiyorum. Mid kulesini de açıyorlar. Oğlum açtırma. Vallahi açtılar. Orada olsam ikisini de almıştım da. İşte yeni doğdum, yetişemiyorum. Ben direkt Jax'e gitmek istiyorum. Çünkü şeyi darlıyor. Rengar'ı. Kestik bunu. Bu öldü kankam. Tamam. Ultiyi açıyorum arkadaşlar. Çünkü ultiniz her kill'de reset bekleme süresine girdiği için 15 saniye. Ultinizi açmaktan korkmayın. Bunu alırız umarım. Çünkü çok önemli. Daha ejderi. Aldık mı? Tamam, çok güzel abi. Buraya da oynarız. Biraz geri çıktım. Oynadım. Ama çok hasar yedim. Şöyle atlayayım bu tarafa. Yok, orayı toplayamayız çünkü canım çok az. Ahri'nin canı çok az da. Ahri'yi bir kessem belki üçünü de keserim de. Güzel. <laughs> Jinx ultiyle kesti. <laughs> Aha. Dur gireceğim. Dur dur dur. Girdim kanka. Çok güzel ama öldüm. Olsun olsun. Güzel girdik ama öldük. Yapacak bir şey yok. Tamam. Garen'i de öldürdüler. Mis abicim. Geliyorum kanka, oraya oynayabiliriz belki. Tamam. Oynadım ona ben. Güzel. Ölecek. Mis. Ona da oynadım. Ama bıçağım ters tarafa düştü. Biraz safe oynuyorum fark ettiyseniz arkadaşlar. Ben agresif oynamıyorum katayı. Böyle güzel zamanlar kolluyorum. Tamam, çok güzel. Stun'ı tutturdu. Öldürürüz bunu. Hadi Q. Çok güzel abi. Çok güzel. Son anda öldürdük. Garen hasar yemiyor ya. Tank çıkmış. Hemen burayı ittirelim. Kuleyi açalım. Zamanı geldi artık. Bir saattir mid kulesi açmaya uğraşıyoruz. Kanka bu ölür. Ama iki kişiler. Bekliyorum biraz. Tamam, şimdi girebilirim. Ama flash attılar. Bunu kestim mi? Tamam. Çıkacağım. Çıkacağım. Lan Ahri öptü de çıkacağım. Tamam. Allah'tan şey botu var. Neydi ismini unuttum ya. Merkür var. Allah'tan Merkür aldım çizmelerden. Böyle stun etkilerine, ayartma etkilerinden daha az etkileniyorum. Yoksa orada ölmüştüm büyük ihtimal. Fark ettiyseniz Ahri'nin öpücüğü kısa sürdü. Bu da Merkür botu sayesinde arkadaşlar. Karşı tarafta çok fazla stun atan, sersemleten ya da ayartan şampiyonlar varsa Merkür botunu direkt çekin. Hayat kurtarıyor. Çok büyük iş yapıyor. Öldü mü bizim Rengar? Yok, kaçtı. Güzel. Bizim Lux Garen'i darlıyor. Garen Yampiri alıyor. Umrunda değil Garen'in. Çünkü Lux gıdıklıyor sadece. <laughs> Hemen şu kuşları alayım ben. Fazladan para gelsin. İtemleri erken çıkalım. Oraya geliyorum, oynarız. Oynarız oynarız. Canları tam bana göre. Flash atacağım. Oynadık kankam. Ama bıçak bırakamadım altıma da sıkıntı yok. Reset alacağım bununla. Döndüm buna. Çok güzel. Buna da oynadım ama. Dur bakayım. Tamam, bu da öldü de. Lan oğlum. <laughs> Ya şey mantarına bastım. Mantar değil. Tuzağına bastım Jhin'in ya. Yoksa ölmüyordum. Çok güzel oynamıştım orada da. Neyse. Sıkıntı yok. Bizimkiler topladı. Bizimkiler baronu aldı. Güzel. Jax'i de öldürdüler. Hemen Ejder'e dönebiliriz. Jax ölmüşken. Bedavadan Ejder de alırız. Orayı zorlamamaları lazım. Ejder'e gidiyorum ben direkt. Şöyle işaret atayım da hemen gelsinler. Şuraya bir totem. Tamam. Bu az daha ölüyordu ama bir canla kaçtı. Flash attı. Oynarız buna, bu öldü.
Ben Ejder'e devam edeceğim. Bırakıyorum fight'ı. Bizimkiler zaten kazanır. Ejder daha önemli gibi benim için şu an. Bizimkiler zaten kaslı toplar. Ben Ejder yarı canına gelmişken resetlenmesini istemiyorum. Tek başıma alıyorum. Bizimkiler de onları keserken izliyorum. <laughs> Dediğim gibi kestiler. Ben de Ejder'i aldım. Güzel. 11-3-7 gidiyoruz arkadaşlar. Mid'e devam edebiliriz. Ölmez umarım bizimki. Geliyorum kanka, ölme. <laughs> Çok güzel. Lux kurtardı hayatını. Bir totem atayım. Kule altında yaklaşırsa direkt girerim. Yok. Geri oynuyor. Kuleyi açalım. Kuleye fokuslan kanka. Bırak Jhin'i. Jhin'i ben kule altında da keserim orada. E'min menziline girmesi yeterli. Ama arkadaşları geldi. Ahri çok önde. Çeksene Darius. Çekmedi. Dur şunu E ile çalayım. <laughs> Mis. Darius neden çekmedi bilmiyorum. Çekme yeteneği yok sanırım. Çok az canı bu arada. Ahri'nin yok. Ahri'ye gitmedi benim hasarım. Şuradan çıkayım. Jhin'in ultisine kapılmak istemiyorum. Öldürebilir. Base atayım en iyisi ben. Şuradan hem canımızı yenileyelim hem de itemleri çıkalım. Tekrardan geliyorum. Bu son fight olabilir. Arada 15 kill fark olsa da yani bu fark hiçbir şey arkadaşlar. Eşit gibi düşünebilirsiniz bu kill farkını ama ejderlerden dolayı biz öndeyiz bayağı, objektiften dolayı. Geldim oraya kanka. Çok güzel gireceğim şimdi. Kankam ölün hepiniz. Şöyle yaptım. Hiçbir kill bende kalmadı. Full assist. Ahri ölmeseydi flash atacaktım. Canı birdi ama öldü. Tamam, sıkıntı yok. Hemen ben kuleyi açayım. Kuleyi açtım. Zaten karşı rakibin hepsi ölmüş. Büyük ihtimal sur gelecek. Gelmiyor sur. Aa, gelmiş lan. Görmedim surun geldiğini. <laughs> Ya da bizimkiler oyunu bitirdi sur gelmeden. Anlamadım. Neyse. 2735 puan olmuşuz arkadaşlar. Hemen devam edelim. MVP verdi mi bize? A vermiş olsun. Zümrüt 3 4 damgayız. Zümrüt 2'ye çok az kaldı. 2 oyunum var. Devam ettim. Şöyle bir hasarlara bakmak istiyorum. Jinx 33k vurmuş. Ben 30k vurmuşum. Neredeyse eşit. 12 3 9 gitmişiz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir maçtı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Böyle maçların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
It's all about humanity. About humanity. All about. It's all about humanity.